Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Ufuk.
Hocam sizinle aslında birlikte güzel projeler de yapıyoruz. Aynı zamanda YouTube'da da böyle güzel bir içerik oluşturup insanlara farkındalık yaratmak, ülkemizde bir farkındalık geliştirmek amacındayız. Sizle konuşmuştuk. Teşekkür ederim katılımınız için. Aslında sizin bu alanda uzmanlığınızın, yetkinizin çok fazla olduğunu artık herkes zaten biliyor, tanıyor sizleri. İlk yardım konusu, taktik kanama eğitimleri konusu hocam. Bunun üzerinde sizle şöyle güzel bir sohbet edelim. İzleyen arkadaşlar da biraz bilgilendirelim hocam.
Bir bilgilendirelim.
Hocam müsaadenizle ilk sorumla başlayayım hocam.
Tamam.
Hocam Türkiye'de acil durumda kaç kişi gerçekten temel ilk yardım bilgisine sahip hocam?
Şimdi ülkemizde aslında birçok platformda biz ilk yardım eğitimi almak zorundayız. Yani işte her araç ehliyeti sahibi olanın zaten kurslarda ilk yardım eğitimi aldığını düşünürsek aslında milyonlarca insanın şu anda yetkin olarak ilk yardım eğitimi yapabilmesi lazım. Böyle mi? Değil.
Değil hocam, evet. Biz de eğitimlerimize katılan çoğu arkadaşımızdan görüyoruz aslında.
Yani maalesef değil. Yani ülkemizde sertifikalı ilk yardım eğitim programları Sağlık Bakanlığı'nın yetkisinde. Ve eğer siz nerede ilk yardım eğitimi almış olursanız olun, Sağlık Bakanlığı'nın onaylı bir sertifikası yoksa ilk yardım yapma yetkiniz de yok. Yani o zaman aldığımız bu ilk yardım eğitimleri ne işe yarıyor, ne zaman kullanacağız, o da tabii bir muamma, bir soru.
Bu oran biz de kendi eğitimlerimize görüyoruz hocam. Taktik atış eğitiminde tabii ki kişiler hem bireysel savunma amacıyla bu eğitim alıyorlar. Hem de hobi olarak da bu işi yapanlar var ama hayatta kimse başına bir şey gelmeyecek, yaralanmayacakmış gibi davranıyor. Ve <laughs> evet hocam.
Kötü olayların bizim başımıza geleceğini ihtimal vermiyoruz.
Evet, ihtimal verilmiyor ve herkes böyle bir aslında anket yapıyoruz. Genelde %10, %20. Siz de BüyükAyı'da eğitimler veriyorsunuz hocam. Bu farkındalıkta insanlar geliyor mu size de hocam?
Şöyle aslında bize gelen insanlar biraz daha olayın ciddiyetine farkında olarak geliyorlar. Yani kendilerini ilk yardım konusunda geliştirme bilinciyle geliyorlar. Ve bunların bir kısmı ilk yardım eğitimi almış oluyor. Yani sizin yaptığınız istatistiklerle bizdeki biraz daha yüksek çıkabilir. Ama ben genel anlamda da yine ülkemiz genelinde Sağlık Bakanlığı onaylı ilk yardım sertifikası sahiplerinin %10'u bile bulacağını tahmin etmiyorum. Yani bu 85 milyon kişiysek o zaman 8,5 milyon kişinin normalde sertifikası olması lazım. Ama hiç öyle olduğunu düşünmüyorum.
Evet hocam, işte amaç bu aslında. Yani ben de soruyorum aslında. Herkes işte çocuğunu 8 saat bir okula teslim ediyor. Veya işte işe gittiğinde komşusuna teslim ediyor aslında. Veya çok yakın bir arkadaşı.
Ve kimsenin ne ilk yardım eğitim bilgisi var mı diye soruyor. Yani gittiğinde çocuğu teslim ettiğim bir okula ya bu öğretmenin ilk yardım sertifikası var mı? Bu ilk yardım sertifikası varsa da süresi geçmiş mi? Gerçekten doğru yetki sahibi. Çünkü haberlerde izliyoruz. Çok küçük bir Heimlich manevrası bile hayat kurtarabiliyor.
Hayat kurtarıyor tabii tabii.
Evet, hayat kurtarabiliyor hocam. Aslında bu farkındalığı yaratmak hocam amacımız. Tabii ki bu ne kadar çok yayılırsa aslında bizim için, sizin için, çocuklarımız için, geleceğimiz için de bilinçli bir çember oluşturacağız ve yolda bir şey geldiğinde başına bir tanıdığımızın, sevdiğimiz birinin ne kadar bu eğitim almış kişi çok sayısı olursa aslında güvenli bir toplum haline gelmiş olacağız hocam.
Kesinlikle. Ya şöyle aslına bakarsan Sağlık Bakanlığı'nın ilk yardım eğitimi toplam 16 saat süren 2 günlük bir eğitim programı. Biz liseden mezun olan bir çocuğu ilk yardımcı olarak mezun etmiyoruz, edemiyoruz. Yani düşünüyor musun? 2 günümüzü ki ilkokula başlaması gereken bir eğitimdir, ilk yardım eğitimi. Ama liseden mezun olmuş bir çocuk o 2 günlük eğitim alarak sertifika olarak ilk yardımcı olamıyor. Yani biz bu 2 günü mutlaka bir yere sıkıştırabiliriz. Yani illaki sonrasında zaten eğitimin en güzel verilebileceği, kalıcı olabileceği yerde okullar.
Evet hocam, kesinlikle.
Yani bunu çok rahatlıkla yapılabilir. Açıkta görev bekleyen birçok paramedik arkadaşımız var. Aslında ve düşünebiliyor musunuz? Yüzlerce çocuğun bir arada olduğu okullar var. Her gün mutlaka bir kaza meydana gelebiliyor. Bu paramedik arkadaşlar bu okullarda görevlendirilse hem oradaki acil sağlık hizmetlerini sağlar, hem okullardaki ilk yardım eğitimlerini verebilirler. Böylece ilk yardım eğitimlerinin tabana çok daha hızlı bir şekilde yayabiliriz.
Hocam diğer bir sorum, Sağlık Bakanlığı eğitimleri tabii ki yetkinlik için çok önemli. Ama kendisini geliştirmek isteyen ve burada ileri seviye artık taktik kanama durdurma eğitimleri almak isteyen kişiler için şu an siviller, kolluk kuvvetleri ve de kamu personelleri olsun, kurumsal katılımcılar için eğitim programlarınız neler hocam?
Şimdi tabii Sağlık Bakanlığı vermiş olduğu temel ilk yardım eğitimi tek bir modül var. Yani ve bu tek bir modül genel olarak ihtiyaçları her zaman karşılamayabiliyor. Şimdi yurt dışına baktığınızda evet orada da temel ilk yardım eğitimleri var. Ama bunun dışında doğada ilk yardım eğitimleri var. Siz bir dağcıysanız yüksek irtifadaki rahatsızlıklar için ayrıca ilk yardım eğitimleri var. Su altıcıysanız su altı rahatsızlıkları için ayrı bir ilk yardım eğitimi var. Bunun dışında özellikle ateş, silah ve patlayıcı madde yaralanmaları için oluşturulmuş, geliştirilmiş eğitim modülleri var. Ki bunun da kendi içerisinde yetkinliğinize göre, almış olduğunuz eğitim seviyesine göre farklı modülleri var. Yani bu öncelikle kanama durdurma eğitiminden başlıyor. Şimdi normalde yurt dışında taktik ilk yardım dediğimiz eğitimler Amerika, Kanada ve birçok Avrupa ülkesinde tüm kolluk kuvvetleri, askerler, arama kurtarmacı, itfaiyeciler gibi ilk müdahaleci dediğimiz personelin zorunlu olarak alması gereken bir eğitim artık. Ve bundaki tabii çıkış noktası da temel ilk yardım eğitimlerinin az önce bahsettiğim özellikle ateş, silah ve patlayıcı madde yaralanmalarında sağ kalıma çok da etkisinin olmadığı görülmesi üzerine geliştirilmiş. Şimdi bu noktada baktığımızda bizim taktik ilk yardımla ilgili öncelikle kanama durdurma eğitimi var. Ve artık yurt dışında kanama durdurma eğitimleri tüm sivillere verilen bir eğitim modülü.
Evet hocam, şu aslında genelde sivil katılımcıların çoğu bu eğitimlerin sanki askeriye gerekliymiş gibi. Kanama durdurma eğitimi sanki askeriye gerekliymiş gibi düşünüyorlar.
Değil. Değil. Yani bu şöyle, her ne kadar çıkış noktası askerlerden çıkmışsa ve ateş, silah ve patlayıcı madde yaralanmaları kaynaklı ölümleri engellemekse de aslında baktığınız zaman travmaya bağlı bütün yaralanmalarda geçerli ilk yardım uygulamaları içeriyor. Yani bunlar trafik kazaları en çok karşılaşabileceğimiz durumlar. Doğal afetlerdeki yaralanmalar, bunun yanında endüstriyel kazalar, iş yerlerinde meydana gelen kazalar. Bir de tabii günlük hayatımızda karşılaşabileceğimiz birçok olay var. Yani şimdi bakıyorsunuz Türkiye'ye baktığınız zaman maalesef nüfusun büyük bir kısmı ruhsatsız bir silahlanma var. Kanun dışı bir silahlanma var. Yani bir yapılan araştırmaya göre İstanbul'daki her 3 araçtan birinde silah olduğu söyleniyor. Ve karşınıza bir gün neyin çıkacağını bilemiyorsunuz. Ve trafikte birçok insanın silah yaralanmaları hayatını kaybettiğini görüyoruz. Bunun dışında ülkemiz gündeminde olan işte kadın cinayetleri var. Yani bakıyorsunuz adam yolda karısını bıçaklıyor, vuruyor ve bu ölümlerin birçoğu şiddetli kanamadan meydana geliyor. Şimdi ülkemizde ambulans sistemi gerçekten çok iyi, çok hızlı müdahale.
Yani aslında hocam
Birçok ülkeye baktığınız zaman ama şiddetli kanaması olan bir yaralının en fazla 3 dakika zamanı var. Yani bir ambulans kesinlikle önlenebilir.
ya aslında önlenebilir diyorsunuz değil mi hocam? Ya bunlar önlenebilir şeyler.
Yani çok ciddi gibi görülen yaralanmaların bir kısmı önlenebilir ölümler aslında. Yani siz ve yaralının 3 dakika zamanı var bir atardamar kanamasında ve hani ambulans oradan tesadüfen geçmiyorsa 3 dakika içerisinde bir çağrıya bir ambulansın gelebileceğini düşünmek çok gerçekçi bir yaklaşım değil. O yüzden aslında sıradan vatandaş dediğimiz insanların, o yolda yürüyen, trafikteki insanların ilk anda yapacakları müdahale çok önemli. Yani o kanamayı durdurabilmeleri çok önemli ve bununla ilgili Stop the Bleed diye kampanyalar düzenleniyor. Hatta eli de işarette şudur.
Evet hocam.
Yani burada diyor ki senin o kanamaya elinle müdahale etmen lazım. Yapan elinde ne var? Elin var. Yani biz birçok şiddetli kanamaya, kanamanın kaynağına direkt bası yaparak, elimizle bastırarak birçoğunu durdurabiliriz. Tabii farklı kanama durdurma yöntemleri de var ama
Tabii bunun içinde aslında yine İlk yardım sertifikası almak ve doğru eğitim almak da gerekiyor hocam.
Evet, yani bunun da bir eğitimi var. Yani kanama durdurma eğitimi var. Çünkü gerçekleşen ölümlerin büyük bir kısmı, önlenebilir ölümlerin büyük bir kısmı şiddetli kanamadan meydana geliyor. Ve bunlar gerçekten önlenebilir ölümler. Yani her ölüm acı aslında ama önlenebilir bir ölüm sebebiyle bir insanın hayatını kaybetmesi çok daha acı. Ve biz bu konuda maalesef hani sivil vatandaşları, sıradan vatandaşları geçiyorum. Resmi kurumlar olarak da çok maalesef gerideyiz. Yani çok geriden takip ediyoruz dünyadaki gelişmeleri. İşte askerlerimizin büyük bir kısmı bu eğitimi almış değil. Polisimizin çok çok büyük bir kısmı almış değil. İşte arama kurtarmacılar, itfaiyeciler dediğimiz o ilk müdahaleciler, profesyonel ilk müdahalecilerin neredeyse %90'ından fazlası bu eğitimi almış değil.
Hocam üzerinizde turnikeyi de görüyorum. Aslında Türkiye'de yeni yeni tanınmaya başlandı. Bir sivil vatandaşın üzerinde turnike taşıması nedenle önemli?
Şimdi şöyle, turnike bizim üzerimizde sanki böyle bir şey gibi duruyor, aksesuar gibi düşünenler var. Ama yurt dışında artık ilk yardım istasyonları dediğimiz işte belli bir insan popülasyonu olduğu yerde ilk yardım istasyonları var. İşte alışveriş merkezleri, fabrikalar gibi. Artık turnike ve bazı kanama durdurma ekipman ve malzemeleri bu istasyonlarda zorunlu olarak bulunması gereken malzeme içerisinde. Şimdi Türkiye'de, ülkemizde ambulanslara son yönetmelikle birer tane kondu. Yani çok yetersiz bir sayıdır birer tane bir ambulans için. Şimdi trafikte her an bir kaza başımıza gelebilir. Şimdi gerçekleşen ölümlere baktığımızda, istatistiklere baktığımızda bunların büyük kısmının kol ve bacaklardaki şiddetli kanama sonucu meydana geldiğini görüyoruz. Turnike uygulaması bizim temel ilk yardım eğitimlerimizde var ama bize hep son çare olarak uygulanması anlatılır.
Hocam spesifik bir örnek de verebiliriz belki anlaşılması için.
Evet.
İşte uzuldaki yaralama nasıl meydana geliyor?
Yani şöyle bakıyorsunuz, motor kazalarının birçoğunda mesela motorcu arkadaşlarımız başlarına kazalar geliyor. Düşüyor ve bariyerleri vuruyor. Bacak kopmaları, kol kopmaları, belki tam amputasyon olduysa yarı amputasyon durumları oluşuyor. Buradaki tek uygulayabileceğiniz çare turnikedir. Ya da birçok trafik kazasında yine o bacaklar, sıkışmalar, kopmalar meydana geliyor. Burada yapabileceğiniz en hızlı kanama durdurma yöntemi turnike uygulamasıdır. Yani mesela yurt dışına şimdi bakıyorsunuz, polis araçlarının hepsinde turnike var. Yani diğer ilk yardım ekipmanlarıyla birlikte ki üzerlerinde de taşıyorlar. Eğer motor kullanıyorsanız yanınızda turnikeniz olsun. Aracınız varsa, benim aracımda mutlaka turnikelerim var. Bu Benim bu konuyu çok iyi biliyor olmamın bana bir faydası yok.
Evet hocam.
Benim etrafımdaki insanlara faydası var.
Evet hocam. Herkes aslında bu biz aynı şekilde atış eğitimine gelenlere de bunu diyoruz.
Yani
Yani atış eğitimi, evet sen geliyorsun ama kimle yaşıyorsun? Eşinle yaşıyorsun. Sana bir şey olursa seni savunacak kim? Ve bireysel savunma için geliyorsun.
evet, evet.
Aynı şey aslında burada da geçerli.
Bilgiyi paylaşmak lazım.
Anlıyorum. Evet.
Yani bilgiyi paylaşmak için. O yüzden diyoruz ki ya her araçta turnike olsun, her motorcunun üzerinde turnike olsun. Her iş yerinde yani bir kaza yaşama ihtimali olan her yerde turnike bulunsun. Çünkü duyuyoruz yani işte fabrikada işte kolunu, bacağını prese kaptırıyor. Ya da işte bir şey fırlıyor geliyor olabiliyor. Ya da bir arama kurtarma görevine gidiyorsunuz. Orada işte bir takım malzeme, ekipmanlar kullanıyorsunuz. Kırıcı, ayırıcı, kesici, delici gibi. Buralarda kazalar yaşanabiliyor. Turnike gerçekten taktik ilk yardım eğitimlerinin odak noktasında kanama durdurma için. Tabii bunun dışındaki farklı yöntemler de var. Onları da eğitimlerimizde anlatıyoruz ama başlangıç noktası ne derseniz turnikedir. Turnikeden başlamak gerekiyor.
Aslında belki bununla ilgili doğru bir kampanya da yapılır. Çünkü bildiğim kadarıyla hocam dünyada bununla ilgili kampanyalar da var. İşte turnikeler dağıtılıyor.
Ya şöyle bu eğitimler birçok ülkede çocuklara da veriliyor. Bizde hep şey var. Ya aman çocuklarımızı travma yaratırız. İşte kan görmesinler. Öyle değil. Yani bu bir ilk yardım eğitimidir. Çocuk onu ilk defa görürse travma yaşar. Ama çocuğu buna hazırlarsanız, yani belli bir yaş grubundan itibaren, çocukluktan itibaren aslında biz çocuklarımıza ilk yardım eğitimimizi vermemiz gerekiyor. Bu ilkokuldaki çocuğa işte 112'yi nasıl arayacağını öğretirsiniz ama liseden mezun olan bir çocuğun o turnikeyi en etkili bir şekilde kullanabilmesi lazım. Dediğim gibi yurt dışında özellikle bizim coğrafyamız gibi düşünürseniz hem içeride hem dışarıda birçok tehdide maruz kalabiliyoruz. Herkesin ilk yardım bilmesi gerekiyor ve bunun başlangıç noktası turnike kullanma eğitimi. Kanama durdurma eğitimi aslında sadece turnike demeyelim. Çünkü sadece bu sefer turnike odaklanmış gibi oluyoruz ama kanama durdurma eğitimin herkesin mutlaka alması lazım.
Aslında temel olarak hocam herkesin birbirini dürtmesi lazım bu konuda. İşte ilk yardım sertifikası alınması için, vatandaş gidip işte okula verdiği çocuğu için, işte komşusu için, yakın arkadaşı için, yakın dostu için, eşi için aslında gidip herkes birbirini dürtüp bunu alması lazım.
Evet.
Bu arada görüyoruz hocam, yine eğitime gelenlerden duyuyoruz. Kimse kimsenin kan grubunu bilmiyor. Ailede kimse kimsenin kan grubuna hakim değil.
Evet, evet, evet.
Bizce önemli bu da. Aynı zamanda bu eğitimden sonra da kanama durdurma eğitimi almak ve doğru malzemeler edinmek aslında en temel ihtiyaçlar şu an, değil mi hocam?
Tabii şöyle aslında turnike taktik ilk yardım eğitiminin bir basamağı. Yani bunun birçok Basamağı var. Yani şimdi bizim temel ilk yardım eğitimlerimizde, yani siviller temel ilk yardım eğitimlerimiz bir ABC'si var biliyorsun. Bir algoritmamız var.
Evet.
İşte hava yolu, solunum, dolaşım şeklinde. Ama yurt dışında bu algoritma da değişti. Yani artık hava yolu, solunum ve dolaşımdan önce şiddetli kanama kontrolüyle başlıyor aslında bu algoritma. Şimdi Sağlık Bakanlığı'nın kendi içindeki uygulamalarında bu algoritmada evet şiddetli kanama ön plana çıktı ama bu şekilde almıyor. Yani güncellemeleri maalesef biraz geriden geç takip ediyoruz. Biz hala ABC'yi uyguluyoruz. Yani hava yolu, solunum, dolaşım şeklinde. Aslında şiddetli kanama artık hepsinin önünde. Çünkü siz bir kanamayı durdurmadığınız sürece o insanı geri döndürme şansınız yok. Yani istediğiniz ki hava yolu.
Tabii sonuçta oksijen taşıyan kan olduğu için hocam.
Yani o vücutta o kanı mutlaka tutmamız gerekiyor.
Doğru.
Tabii diğer eğitim modülleri de dediğim gibi kanama durdurmadan sonra kadro görevinize, yaptığınız işe göre verdiğimiz farklı eğitim modülleri var. Yani bunun kolluk kuvvetlerinin alması, her polisin, jandarmanın, itfaiyeci, arama kurtarmacı alması gereken eğitim modülleri var. Her askerin alması gereken eğitim modülleri var. Bunun içinde kendi bizim muharip sıhhiye dediğimiz personele verilen eğitimlerimiz ayrı. Paramedik askerlerin aldığı eğitimler ayrı. Bir de sivil sağlık görevlilerine verilen taktik ilk yardım eğitimlerimiz var. Tabii orada da işin sağlık kısmını, tıbbi yönlerini zaten bildiklerini kabul ediyoruz ama bazı girdiler de yapıyoruz. Ama bunun yanında özellikle toplumsal olaylarda kolluk kuvvetleriyle birlikte nasıl koordineli hareket etmeleri gerektiğini anlatıyoruz. Yani o da çok önemli. Çünkü ülkemiz maalesef teröre çok fazla maruz kaldığımız bir bölge. Zaman zaman işte böyle toplu yaralanmalar, ölümler gerçekleşebiliyor. İşte o zaman da kolluk kuvvetleriyle sağlık görevlileri bir arada çok koordineli çalışabilmeleri gerekiyor. Bir de yurt dışında artık konsept biraz değişti. Yani şimdi bizde kolluk kuvvetleri tehdidi bastırır. Ondan sonra sağlık personeli alana girer, yaralılara müdahale eder. Ama yurt dışında artık yaralıya müdahale de kolluk kuvvetlerinin görevinin bir parçası olarak kabul ediliyor. Ve artık sağlık personeli içinden seçilmiş olanlar gerektiğinde sağlık kolluk kuvvetlerinin koordinesinde sıcak alana ya da ılık alana da girebiliyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir okul baskını gerçekleşmiş ki yurt dışında çok örneklerini duyuyoruz.
Evet hocam.
Orada yaralılar var. Onlara müdahale etmezseniz hayatlarını kaybedecekler. İşte bu gibi durumlarda donanımı sağlanmış, eğitim almış olan sağlık personeli kolluk kuvvetlerinin nezaretinde gerektiğinde sıcak alana ya da ılık alana da girip yaralılara müdahale edebiliyor. Hızlı bir şekilde müdahale etmek için böyle bir eğitim alıyor.
Yani zaten birçok ülkeye gidip eğitim de veriyorsunuz hocam.
Evet.
Aslında bizim de ülkemizin genel olarak baktığımızda hem kurumların hem bireylerin bu ihtiyacı çok fazla.
Tabii.
Yani bu eğitim sadece askeri veya kolluk kuvvetlerine hitap eden bir eğitim değil. İşte yakın koruma yapan personele, evinde ailesi için, İtfaiyeci için de, sağlık personeli için de aslında herkese hitap eden ve herkesin aslında artık günümüzde sahip olması gereken eğitimler olarak düşünüyoruz, değil mi hocam?
Kesinlikle. Tabii şöyle, zaten biz bu konuda geri dönüşleri çok iyi alıyoruz. Yani bizim eğitimlerimize katılıp sonra da bir grubumuz var, yani irtibatı koparmıyoruz. Çünkü oradan güncellemeleri, güncel bilgileri paylaşmaya devam ediyoruz biz. Ve bunların birçoğu da işte karşılaştıkları olayları bize geri dönüşleri anlatıyorlar. İşte şöyle bir olayla karşılaştım, şöyle müdahale ettim, işte hayatını kurtardım falan gibi. Bu geri dönüşleri almak da bizim için tabii çok mutluluk verici. Yani her can çok değerli. Bir cana bile dokunabilirsek bizim açımızdan çok önemli. Tabii dediğim gibi biz ülkemizde biliyoruz, zannediyoruz ki bir tane temel ilk yardım eğitimi var. Aslında öyle değil. İnsanlar şöyle düşünüyor. Ben zaten temel ilk yardım eğitimi aldım. Ama bu işin farkında olan, yani taktik ilk yardım eğitimi farkında olanlar zaten bizi bir şekilde buluyorlar. Bir araya geliyoruz ve bilgilerimizi paylaşıyoruz.
Hocam katkılarınız için çok teşekkürler. Güzel bir farkındalık videosu oldu bence. Bizi izleyenlerde de bir farkındalık yaratabilmişizdir umarım. Bundan sonra da hocam bir sonraki videoda belki küçük bir taktik kanama durdurmaya yönelik bir demo eğitim anlatımı yapabiliriz hocam. En azından ulaşamayan, gelemeyen arkadaşlar da biraz farkındalık yaratmış oluruz hocam.
Yapalım, gayet de güzel olur.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam.
Sağ olun.